Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanlar da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Evet arkadaşlar, <laughs> B T T ne yaptı? B T T ne yaptı? B T T ne yaptı? Geleceğim. Holo'ya geleceğim, Cılız'a geleceğim ve Revan'a bakacağım bu videoda. Ee, şimdi arkadaşlar, kanalda neden acil canlı yayın, neden vakit daralıyor, neden acil, yani ısrarla acil dediğimi anladınız mı? Görüyor musun? Dün sabah ben Holo'yu çektim. Holo fırladı. B T T'yi çektim. B T T de fırladı. Dün akşam vakit daralıyor dedim. Vakit daralıyor diyorum. Hala vakit daralıyor. Neyse şu an girmeyeceğim oralara. Ama emin olun diğer coinler için de vakit daralıyor. Ben hala vakitin daraldığı, e, yükseliş beklediğimi dile getirebilirim. Rahatlıkla dile getirebilirim. Neyse Holo, e, Cılız'la başlayalım. Cılız biliyorum herkesi bezdirdi. Cılız e, bezdirdi, bıktırdı. Çünkü canlı yayında bahsettim. Cılız e, Joseph Joseph'lere kadar geri çekilebilir. Cılız Joseph Joseph'lere kadar geri çekilebilir. Bu da beni korkutmaz. Çünkü Cılız'da şu an piyasada para çıkıyor ve Cılız'dan çıkıyor yani. Şu an piyasada para Cılız'dan çıkıyor. Cılız'ın bugün bir anlaşması, fan token meseleleri var. Bakalım, bakalım bu fan token gerçekten işe yarayacak mı Cılız'da? Yani en azından bize şöyle şu altı yüz dirençlerini kırmasına sebep olsa daha güzel olur derim. Cılız, yani şu Cılız'da çanak yapısı oluşacak. Bak demedi deme güzel arkadaşım. Ben sana Holo'ya hedefi verdim. Holo hedefe geldi mi? B T T'ye hedef verdim. B T T bak hedefi geçmiş mi? Cılız'da da ben sana hedefi veriyorum kardeşim. Kesin gelir demiyorum. Ama benim teknik analizde vesairede gördüğüm şey bu. Evet, Cılız biraz daha düşüş yaşayabilir. Çünkü çok ciddi yükselmişti. yüzde bin beş yüzler, yüzde üç binler yükselen bir coin'den bahsediyoruz. Bu coin'lerin geri çekilmesi, bu coin'lerin yataya bağlama, bakın yataya bağlaması o kadar olumlu ki bırakın geri çekilmesin. Böyle bekletsin seni kardeşim. Bırak böyle kalsın. Böyle böyle gitsin bu. Böyle böyle gitsin. Böyle gelirse o zaman görürüm ben seni. Çünkü bu da bir ihtimal dahilinde. Çünkü ben büyük ihtimalle Joseph Joseph'i biraz daha geriye çekebilirim Cılız'da. Biraz daha geri çekilmeler olabilir Cılız'da. Bunu daha sonra ben duyuracağım sizlere. Şu an e, Telegram'dan yazarım. Telegram grubunun linki açıklamalarda mevcut. Aynı zamanda e, kanala abone olup video like atarsanız memnun olurum arkadaşlar. Kanala abone olup video like atarsanız memnun olurum. D X'ye de bir tehlike var demedi demeyin. Bu bak ben var ya şu an kar almayanın aklından şüphe ederim. Kar almayanın aklından şüphe ederim. iki iki daha dört. Kar almayanın aklından şüphe ederim piyasada. Çünkü piyasada evet şu an herkes bak iki üç gün önceki düşüşte batıyoruz bitiyoruz diyordu. Şimdi de herkes kaçıyoruz uçuyoruz diyor.
Ee, bu kar al, kar al. Kar almayı bilmek lazım. Kar cebe yakışır. Piyasa biraz aslında şu an sallantıda. Biraz geri çekilmeler yaşayabiliriz. Bu geri çekilmelerde alttan coin toplayabilmek için kar almak gerekir. E M Ribbon çok güzel noktada günlük grafikte. Bizim tam böyle Joseph Joseph noktasına gelmiş. Güzel bir sıkıntı yok. Burada da sağlam duruyor E M Ribbon günlük grafikte. Hedefi bakalım. Yani şu an size hedef verip uçurup kaçırmak istemiyorum ama bir nokta dört dolarlara orta vadede geleceğini düşünüyorum. Ee, Cılız Coin'in günlük grafikte de çok güzel bir rahatlama var. Zaten buralarda uyumsuzluklar vardı. Yani şuralarda uyumsuzluklar vardı. O uyumsuzlukların neticesini düşüş olarak görüyoruz şu an. Yataya bağlama olarak görüyoruz o uyumsuzların neticesine. Bakıyorum arkadaşlar başka. Yani Cılız Coin hakkında başka sizlere bir de haftalık grafiğe bakayım. Haftalıkta R S I hala şişkin. seksene dönmüş. Güzel. Yani doksanlara giden bir R S I vardı. doksan dokuza dayanmıştı arkadaşlar. Ee, ya biliyorum şu an herkes üç haftadır yataya bağla diye. Of cılız aldık, şöyle oldu, böyle oldu diyor. Kardeşim tepeden alma o zaman. Zirveden coin alınmaz. Tamam mı? Sen geliyorsun zirveden alıyorsun. Şu an B T T bak dün holocuların yaptığı gibi. Dün de holocular ne yaptı? Şuralardan coin aldılar. Şimdi battık bittik diyor. B T T biraz daha yükselsin, biraz da B T T'den alacaklar. O zaman da battık bittik diyecekler. Bu piyasa böyledir ya. Böyle batıp bitenler sayesinde birileri zengin oluyor. Çünkü akıllarını kullanmıyor batıp bitenler. Bak şimdi. Neden vakit B, Holo'yu bir B T T'ye bakalım, sonra Holo'ya bakalım. Çünkü B T T'yi ben de incelemek istiyorum. Dün yayında neredeydi, şimdi nerede? Bak. Neden sürekli acil, vakit daralıyor yazdığımı gördün mü son zamanlarda? Bak son bir iki gündür hep bu şekilde. Son durum, son durum, acil, cılız. Bak şu videodan sonra Holo patladı. Burada dün, bu, bu gece B T T patladı. Bakalım bugün yarın ne patlayacak? Şimdi bak kardeşim, ben sana şu hedefi bir hafta önce verdim mi? sıfır kırk sekiz hedeflerini bir hafta önce verdim mi? Tam bak B T T, Bitcoin'de kırk sekiz hedeflerini, dört sekiz yüz hedeflerini bir hafta verdim mi? Dün yayında burada mıydık? Buradaydık. Bana dün yayında hala soruyorlar. Hocam buradan alınır mı? Ben diyorum ki kırılımlardan sonra dirençler destek olur. Destek olarak çalışır kırılımlardan sonra. Destek noktaları ise alım noktasıdır. Şu an B T T direnci kırmış olarak çal-, gözüküyor ve burayı destek edinmiş olarak söylüyor diyorum. otuz kaç o? üç yüz dokuza altı yüz doksan dört seviyesini destek edinmiş diyorum. Destekler alım noktasıdır diyorum benim için. Bana şey diyor. Hocam buradan alınır mı? Sen alma kardeşim. Sen alma. Senin kafa basmıyor çünkü canım kardeşim. Sen ne dediğimi anlamak istemiyorsun. Sen istiyorsun ki direkt böyle al kardeşim, alma kardeşim, sat kardeşim, satma. Sen böyle çok zehirlenirsin başkasının verdiği balıklarla. Evet, e, dün yayından bu yana bak gece sadece şuradaki canlı yayından bu yana acil canlı yayınından sonra yüzde otuz beş yükselmiş bitcoin. yüzde otuz beş yani kar cebe yakışır. Ben biraz kar alırdım burada. Ben olsam kar alırım. Bollinger Bandı zaten yarılmış. Bak Bollinger Bandı ne kadar yarılmış.
Olası bir düşüş senaryosunda bak yani şu an şuraya hadi bir destek çizeyim ben sizin için. Ama bu biraz daha yükselir gibi geliyor bana. Biraz daha yükselir gibi geliyor. Çünkü şu an bunu duyan buraya gelecek yani. Ben biliyorum. Sabah uyanacak herkes o cılız uçmuş diyecek bizim e, yeni yatırımcı. Cılız açı e, şey bitli coin alacak. Abi gelecek bakacak bitli coin olacak. Gelecek bakacak bitli coin olacak. Alacak ne olacak? Bitli coin gene biraz daha buradan uçar yani. Hedefime gelmiş. Yeni bir hedef veremem bak. Dün kardeşim nokta atışıyla ben sana hedefimi tutturmuş muyum? Tutturmuşum. Tamam. Benden başka bir şey istemem. Bak ben nokta atışı hedef gelmiş. Kaç demişim ben sana? kırk sekiz üç yüz seksen bir. Şu an kaçta? En son kaçı görmüş? elli üç beş bin civarı, elli dört bin civarını görmüş değil mi? Tamam. Ben şu an yeni hedef veremem canım kardeşim. Bak W'yu bildim ben senin için. Eğer beni dinlemiş olsaydın zaten sen buradan alım yapardın. Şu an yüzde yetmiş beş kârdaydın. Şuralarda çünkü ben güzel alım noktası olduğunu, bir W yapısının oluşacağını söyledim. En kötü şuralarda alım yapman lazımdı ki buralarda da dedim ki arkadaşlar fincan oluşuyor, fincanın kulpu oluşuyor. Bakın bu düşüşte herkes panikliyor. Ee, düşüşler alım fırsatıdır. Bunları dinlemiyor adam. Bana şurada mesaj atıyor. Hocam <laughs> alayım mı? Alma kardeşim, sen alma. Sen boş ver. Sen ilgilenme bunlarla. Yorulma. Bitcoin'de her hedef takır takır geliyor. Zamanında da buralarda hedef vermiştik. Buralardaki hedef de yerine geldi. Güzel. Yani bunları artık siliyorum. Bunları bilen biliyor yani. Günlükte çanak yapısı, dört saatlikte kulp yapısı falan. Gayet güzel hedefler yerine geliyor. Bir de diyorlar ki altcoin'lerde formasyonlar çok güzel çalışmaz. Altcoin'lerde şöyle böyle. Ay canım ey. Evet, Bitcoin için sizlere söyleyebileceğim şey arkadaşlar sadece yeni bir destek noktası belirlemek. O yeni destek noktası da ortalama beş yüz kaç dört yüz elli dörde kırk iki seviyesi. Ee, direkt bunu hatta şöyle yapayım arkadaşlar. kırk beşe dokuz yüz yirmi seviyesi yeni destek noktası B T T'de. Bir daha ne zaman yük? Ya buradan biraz daha bu yükselebilir ama dediğim gibi ben girmem. Dün nasıl ben tepeden holoya girmem dediysem, holoya girmem dediysem buradan da ben B T T'ye girmem arkadaşlar. B T T benim için girim fırsatı neresiydi? Bak ben bunu çizdim mi sana canım kardeşim? Bunun bir alım fırsatı olduğunu, buradaki düşüşleri alım olarak değerlendirmen gerektiğini söyledim mi? Nokta atışıyla şu grafik şöyle aynen böyle çalıştı mı? Çalıştı. Bunu da siliyorum artık. Ee, şunu da silelim. Çalıştı mı? Çalıştı. Bunun Joseph Joseph'ini neyse kalsın, belki değiştiririm. Ee, nokta atışıyla çalıştı mı? Çalıştı. Şimdi gelmişsin bana diyorsun hocam buradan alayım mı? Seni küvek, kürekle kovalarım canım kardeşim. Kanalımızda bu ara şaka maka dört bin üç yüz oldu arkadaşlar. Kanala abone olup video like atarsanız memnun olurum. Bir de bana böyle güzel bir mikrofon tavsiyeniz varsa çok iyi olur. Mikrofon alalım arkadaşlar. Artık bir mikrofon alalım.
B T T'de günlük grafikte E M A ribbon neresi? Olası bir sert düşüşte Joseph Joseph'lere kadar geri gelebilir. Bu riski de göze alın. Olası bir sert düşüşte, bak sert düşüşte piyasanın geri çekilmesinde Joseph Joseph'lere kadar geri gelişler olabilir. O da yirmi sekize beş yüz seviyeleri ifade ediyor. dört saatlik günlükte bir, bir saniye. E, günlükte arkadaşlar bak günlükte bir sıkıntı var. Ve bak B T T'ciler, tepeden alım yapanlar dikkatli olun. Tabi anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Gerçi burada da bir uyuşmazlık var ama, e, şu an teyitli değil. yirmi saat sonra teyitli hale gelecek. Yani şuradaki R S I şu seviye şuradakini geçmez ise bir negatif uyumsuzluk oluşacak. Bu negatif uyumsuzluk arkadaşlar fiyatın düşeceğinin alametidir. Bilginiz olsun. yirmi saat sonra netleşecek. Şu an net değil. Şu an net değil. Şu an kesin değil. Bir şey diyemem şu an. Tamam. Evet, B T T'de de dört saatlik grafiğe E M A ribbon'a baktım. Ee, hadi bakalım ne olacak? Zaman gösterecek. Ben gene Telegram grubu üzerinde de sizlere açıklama yapmaya, sizlere bilgilendirmeye çalışırım arkadaşlar durumlar hakkında. Farklı bir şey olursa da gene yazarım. Holo'ya bakalım. Holo'da Holo. Ya bak Holo'da da hedefler geldi mi canım kardeşim? Geldi. Bana hala şey soruyor. Holo. Ya Holo illa alacağım. İlla ben Holo alacağım. Ben Holosuz yapamıyorum diyorsan düşüşler alım fırsatıdır. Ee, benim için satım fırsatı değildir. Şimdi Holo şuradaki desteği şuraya bir alalım. Bunu silelim. Holo şu, şu, şurada bir desteği var arkadaşlar Holo'nun. Bak. Holo'nun şurada bir desteği var. Neresi orası canım kardeşim? Sana söylüyorum bak. Sana söylüyorum canım kardeşim. İyi dinle beni. İyi dinle. Param varsa Holo'da iyi dinle. on altı otuz altı doksan seviyesi Holo'da destek olarak çalışır demedi demeyin arkadaşlar. Şimdi bak. Holo'da bir şey göstereceğim ama uçup kaçıp Holo almayın. Tamam mı? Bak bir şey göstereceğim. Bu dün takır takır çalıştı bu, bu formasyonlar. Bak bu formasyonlar takır takır çalıştı. Ee, gene çalışır demiyorum. Uçarız kaçarız demiyorum. Bak bir saatlik grafiği açtım. Hatta senin için otuz beş dakikalığı açayım. otuz dakikalığı açayım. Daha net gör. Ee, dün bu formasyonlar Holo'da çalıştı. Yeniden çalışır mı bilmiyorum. Şu an para B T T'ye akıyor. Şu an para B T T'ye akıyor. Yeniden çalışır çalışmaz ben sana bir şey diyemem canım kardeşim. Ama ben sana, e, bir öyle küçük çaplı bir hedef verebilirim. Ortalama yirmi sekiz, e, bir saniye, yirmi altı, yirmi beş, yirmi beş bakıyorum. Evet evet güzel. Şöyle yirmi beş olarak bir hedef verebilirim otuz dakikalıkta. Bu aslında bak dün sabah da aynısını dedim. Dedim ki bu dört saatlik grafikte biraz daha yatay gitse, bak şu sabahki videoda dedim ki dört saatlik grafikte biraz daha yatay gitse bu hedef daha iyi çalışır falan filan dedim ama ben bunu dedikten iki saat sonra geldi. Bak iki altı yüzler Holo'da hedef olarak gözüküyor dört saatlik, e, otuz dakikalık grafikte. Burada bu biraz daha yatay hareket edip bu, e, ortalama on altıya otuz altı seviyelerindeki destek noktasında yatay olarak hareketler yapsa daha sağlıklı olur. Olası bir geri çekilmede minimum şeye kadar geri gelir. yüz otuz altılara kadar geri gelir.
Maksimumda geleceği yer zaten Joseph Joseph olduğunu biliyorsunuz. Joseph Joseph olduğunu biliyorsunuz. sekiz yüz on altıya doksan bir seviyelerine kadar geri gelebileceğini biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, Holo'da da yeni bir hedef otuz dakikalığa bakarak verdim arkadaşlar. Kesin çalışır demiyorum. Uçacağız, kaçacağız demiyorum. Ben biliyorsunuz mesela şu an R S I yetmiş yedide riskli bir bölge. Bakıyorum R S I'de de bir, e, uyumsuzluk bir şey var mı? Diyorum. Evet. Dikkatli olmakta fayda var. Herkes kendi riskini kendi alır. Ben B T T'de de şu an bak dün hedef veriyordum. Şuralarda ben size hedefler verdim. Buralarda verdim. Hepsi Allah'a şükür takır takır çalıştı. Bana hala ben alayım mı, buradan alayım mı? Kardeşim ben sana nerede alıp nerede satacağını söyleyemem. Benim böyle bir yetkim yok. Ben seni tanımam etmem. Güzel kardeşim ben sana grafiği anlatırım, hedefi veririm. Ee, nerelere kadar geri çekilebilir bunu söylerim. Sen de tamam mı? Hani kendi özgür aklın, kendi özgür iraden var ya, umarım var. Bazı arkadaşlar çünkü gerçekten şüphe ediyorum. Bana şey diyor, hocam fark etmez sen söyle ben alayım tarzı mesajlar geliyor. Neyse B T T, Holo ve Cılız'da güncel durum bu arkadaşlar. Ee, Revan Coin'e bakalım. Revan Coin herkesi bezdirdi. Bak Revan Coin düşüyor şu an. Bak. Destek, ilk destek noktası on sekize dokuz yüz seviyeleri yok. On sekize beş yüz seviyesi ilk destek noktası. Ben dün canlı yayında açıl-, açıkladım. Kesin gelir kesin gider demiyorum. Ben Revan'da biraz daha bir düşüş bekliyorum. Bak ben on dokuz yüz seviyesinden Revan aldım. Hala bozmuyorum. Revan'dan biraz daha düşüş bekliyorum. Yani bu trenden atma son çabaları, trenden atmanın son çabaları olacağını düşünüyorum. Daha sonra Revan'dan asıl yükselişini bekliyorum. Dün, dün Revan'a Joseph Joseph çizgisi belirledim. Nedir o da? on altı beş yüz altmış iki çizgisi Joseph Joseph'tir arkadaşlar Revan'da, bilginiz olsun. Evet. E, bu çekilişler beni korkutmuyor. Yani onu size söyleyeyim. Ben isteyen alım yapar, isteyen satım yapar. Herkesin kendi özgür iradesi, kendi tercihi. Ben bir şey demiyorum. Herkes kendi riskini kendine alsın arkadaşlar. Evet. Bak ben bir hafta önce diyordum ki arkadaşlar Cılız, Holo, B T T bunlar riskli coinler. Gerçekten riskli coinler. Bu coinlere şu an girilmez. Ben olsam girmem vesaire. Bak dün Holo iki gün önce dedim ki iki üç gün önce vakit daralıyor videolarında, acil videolarında. Arkadaşlar dedim eskisi kadar riskli değil bu coinler. Ne oldu ondan sonra? Holo yükseldi mi abi? Holo yükseldi. Hedef verdim çünkü Holo'ya. Buradaki hedefine geldi, buradakine geldi, buradakine geldi. B T T arkadaşlar dedim B T T'de bir W var. W gerçekleşti. Bir fincan kulp oluşuyor. Fincan kulp gerçekleşti. Hedefine dün akşam bak şuradaki canlı yayında, yani buralarda alsanız canlı yayındayken, çünkü kırılımın gerçekleştiğini orada söyledik. Yani şu an bile kârda olurdunuz. Yani herkesin tabii kendi bileceği iş. Ben kimseye balık vermek istemiyorum. Ben herkesin balık tutmasını istiyorum. Galiba bu da çok mümkün değil. Çünkü insanlar çok umursamıyor balık tutmayı. Ya burada bir uyumsuzluk olabilir.
Yani bu ama teyitli değil. Teyitli olacak, merak etmeyin. Henüz teyitli değil, teyitli olacak. Çünkü bak burada R S I şu seviyedeyken ya neyse. Ee, evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Telegram grubunun linki açıklamalarda var. Aynı zamanda Binance'ye benim hesabımla üye olarak Bitcoin, altcoin alabilirsiniz. Ee, benim hesabımla üye olarak derken referans kodumla üye olursunuz. yüzde on indirim kazanırsınız. Ee, kanala abone olup video like atarsanız memnun olurum arkadaşlar. Telegram'a da gelirsiniz, sohbet muhabbet takılırız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyette kalın, bol kazançlar.